Benim programlarda da en dikkat ettiğim şeylerden biri bu.
O yüzden okumak
İnsanlara Kur'an'dan nasıl sonuçlar çıkartılır göstermek veya Kur'an'dan sonuç çıkarmaya, Kur'an'ı eline almaya teşvik etmek.
çok doğru.
Yani ben diyorum böyledir değil. Mesela birisi soruyor. İşte oruç tutmak farz mı? Ben diyorum ki ya oruç tutmak farz. Niye farz? Çünkü Bakara suresinde geçiyor.
Kur'an-ı Kerim'de var.
Kadir Gecesi diye bir şey var mı? Veyahut da başka bir şey soruyor. Başka gece var mı? Diğer gecelerle ilgili sordukları diyorum onlar kültürel bir şey. Yok ama işte Kadir Gecesi diye bir şey var. Bak çünkü 97 sure Kur'an'da bak böyle bir irtibat kuruldu. Onun özel bir fazileti var mı? Var. Niye? Kuran öyle bir irtibat kurdu. İşte bin aydan hayırlıdır dedi. Yani bir şey söylediğim zaman neden onu söylediğimi delilleriyle göstermeye çalışıyorum ki insanlar Kuran okuyup da Kur'an'dan dini öğrenme metodunu
Hı hı. Kapsınlar diye. Çok doğru, çok da güzel söylüyorsunuz.
alsınlar. Yani amacımız bir yerde insanlara balık vermek değil burada.
Balık tutmayı öğretmek.
Balık tutmayı öğretmek. Yani o yüzden herkes de hazır bir şeyler almayı beklemesin. Yani buradaki bu yöntemi öğrensinler. Yani Kuran açıp dini öğrenmeye çalışsınlar. Öğrenmekte tıkandıkları zaman ya neden bu böyle falan bir sorsunlar. O soranın da söylediğini ben diyelim burada söylüyorum. X hoca bir yerde söylüyor, başka bir yerde söylüyor. Sonra bir Kuran açıp da bizim dediğimiz yerde gerçekten öyle bir şey var mı? Ya biz salladık mı? Aşırı bir yorum mu yaptık?
Estağfurullah ama evet riske etmemek lazım.
Yani yok olabilir ama sallayan hoca çok.
Sonuçta bakmak gerekiyor.
Bana da sallayabilirsin diye düşünsünler.
<laughs>
Beni de süzgeçten geçirsinler.
Ben geçirsinler.
Sallayan hocalarla etraf dolu. Sallamayanlar azınlıkta diyeceğim. Yani bu ne yazık ki böyle. Yani din adına konuşanlar
Ama geçmiş günlere göre çok daha değerli.
yani azaldı.
Sizin gibi araştıran,
Çünkü şimdi tabii anında başka bir yerden cevap geliyor. İnternetten geliyor.
evet.
Ben tabii eskiden mahalle aralarında hocalar vaazlarda neler anlatıyorlardı, neler söylüyordu. Ben Ramazan'da hatırlıyorum. Şuna benzer şeyler işitiliyordu. Sen işte teravih kılmıyorsan oruç da tutma.
Oruç da, evet ya.
Artık Allah Allah ya bir kere teravih dedi şey nafile kılınan fazladan bir farz olmayan bir namaz. Müslümanlar öyle bir namaz kılıyor.
Farz değil.
Güzeldir namaz kılınması güzeldir. O da güzeldir. Ama sen oruç var. Yani Bakara suresinde oruç tutmamız farz kılınmış. Üzerinize yazıldığı ifadesi var. Şimdi buna benzer neler neler ne hikayeler ne masallar uçtular kaçtılar bilmem ne efendiler peygamberle görüşüyorlar, Allah'la görüşüyorlar.
Hangi temele dayanarak bunu söylüyorsun? Ay hiç hiç.
Yani dinimizi uçanlar kaçanlar mitolojiler uydurukçalar dinine çevirmiş bir ekip var. Yani bu ekip
Maalesef bir nesli de yaklaşması gerektiği anda korkutup kaçıranlar var.
tabii ya ben de diyelim bu ekipten olabilirim, başkası da olabilir diye düşünsünler. Ben hiç alınmıyorum.
Araştırıp baksınlar.
Tamam ama bundan nasıl kurtulacaklar? Kardeşim birisi bir şey diyorsa bunu sen neye dayanarak diyorsun? Ben de diyorsan, başkası da diyorsa düşün, sor. Bir bak kardeşim aç önüne Kur'an'ı, var mı böyle bir şey? Bir Kur'an'ın süzgecinden geçir. Bu metodu kazanmadığımız sürece bol masal yutturulanlar olmaya mahkumuz. Yani birileri bize dini anlasın, ben böyle ağzımı açıp böyle yani şey gibi hop böyle armut pişi ağzıma düş değil. Kardeşim insanlar evini döşemek için Ne kadar emek veriyorlar.
Ya.
Mobilya alıyor, bir daha gidiyor, değiştiriyor, yok kılıfını veriyor, o oldu, ütülüyor, temizliyor, ediyor.
Evet.
Ya kardeşim ahirete gideceğiz. Allah bütün yaptıklarımızın hesabını soracak. Yine bunlar Kur'an'ın ifadeleri hesabı sorulacak. Zerre miktarı yaptığımız iyilik, zerre miktarı yaptığımız kötülük karşımıza konulacak. Allah'ın karşısında birçok kula yazıklar olsun sana ifadeler olacak. Birçok kul orada kendisinden razı olunmuş olacak. Şimdi böyle bir şeye gidiyoruz biz yani bu kadar önemli bir şey. Ve Kur'an buradaki süreçte Allah'ın yine Kur'an için kullandığı bir sıfat hablullah.
Evet, çok doğru.
Yani Allah'ın ipi. Yani bizim ahirete giden yolumuzda tutunup da gideceğimiz bir ip, ona tutunursak. Tutunmazsak işte sapık yollara gideceğiz. Şimdi Kur'an böyle bir sıfata sahipken bizim o sorguya, Allah karşısındaki o hesaba, cennete, cehenneme Kur'an'ı okuyarak, Kur'an'ın bir yoluyla Allah'ın bize söylediklerini içselleştirmeye çalışarak hazırlanmamız lazım.
Cehenneme. Çok güzel dediniz.
Evindeki mobilyalar için o kadar emek veren bir insan, ben din öğrenmek konusunda hiçbir emek vermeyeyim. Falanca hoca öyle söyledi, böyle söyledi. Niye böyle? Kızıyor. Ya niye böyle de işte aç öğren hangisi, karar ver.
Kolayına geliyor sanırım hocam. Yani orada hemen suçu bir başkasına atıp kendinde hiç sorumluluk yokmuş gibi.
Yani
Halbuki okumak ve elimizde bir kitabımız varsa ilk sorumluluk bizde.
tabii mesela sağlıkla ilgili birisi diyor ki işte meyve yeme, birisi diyor ki meyve falan diyor. Onun mesela sağlığı için hangisi yararlı çözmek için harıl harıl uğraşıyorlar. Üçüncü birine soruyor, dördüncüye soruyor, başka bir tıp kitabını açıyor, iki kişi farklı söylediyse. Yani bir emek veriyor insan. Niye? Çünkü sağlığını önemsiyor, beden sağlığını önemsiyor. Ya ahirette ne olacağımız beden sağlığımızdan daha önemli bir şey.
Evet. Çok daha önemli.
Yani beden sağlığımız için bu kadar emek veren, evinin döşenmesi için bu kadar emek veren bizler, ahirette gideceğimiz yer için hiçbir emek vermeden ahirette hayırlı bir şey sahip olmak istersek ciddi bir çelişki içinde oluruz ve bu içinde olduğumuz çelişkiyi, tembelliği, umursamazlığı da Allah görüyor. Yine Kur'an'da Allah'ın geçen sıfatlarından biri habir, Allah haberdar. Yine şahit.